Evet, evet, evet. Çok güzel bir yer var burası. Paylaşmak istedim aslında sizlere. İster bakın, ister bakmayın. Şöyle döndüreyim ekranı. Evet. Burası neresi? Burası neresi bakalım? Deniz olan yer, her yer güzeldir gerçekten. Burası harika bir yer. Burası muhteşem bir yer. Ve ağaçların olduğu bir yer. Burası, hadi bakalım neresi? Görmemişsinizdir, Marmara bölgesinde bir yer. Ve gün batımı izliyorsunuz şu anda gerçekten. Benim için harika. İyi ki geldim diyorum ben buraya. Evet, muhteşem bir yer, muhteşem bir alan. Gerçekten. Burası Bandırma. Bandırma, Bandırma. Evet. Birkaç kere daha gelmiştim Bandırma'ya gerçekten. Tabii ki buranın benim için farklı bir e, yeri var. E, harika bir yer. Şunu paylaşmak istedim gerçekten. Seçim, seçim, seçim diyoruz ya, adım atmadan seçim olmuyor. Neye mal olursa olsun seçtiğimizde birçok olasılıklar aslında meydana gidiyor. İşte ben dua ettim, ben şunu yaptım, bunu yaptım diyerekten de gerçekten o yerinizde oturduğunuz zaman olmuyor arkadaşlar. Poponuzu kaldırmanız gerekiyor. Ve kendi hayatımda gerçekten kudretimi görüyorum ki o kadar çok seçmişim ki, o kadar çok e, alanlara girmişim ki ve gerçekten de şu anda o güzellikleri görebiliyorum. İşte bu şekilde seçim. Hem çalış hem yarat. İşte anında yaratın diyoruz biz buna. Ne kadar çok kendimize gerçekten dürüstüz bir şey talep ettiğimizde gerçekten o seçimi istiyor muyuz? Siz sanıyor musunuz ki istediğinizde her şey tak ayağınıza gelecek? Hiç adım atmadan. Birçok yanılsamalar algılıyorum enerji alanınızda. Benim de enerjim çok genişledi çünkü <laughs> evren kadar büyük olduğu için her şeyi görebiliyorum. Evrendeki sesleri duyabiliyorum artık. Kimin ne olduğunu bilebiliyorum artık. O gaslighting manipülasyona asla kalmıyorum. Sadece farkındayım. Sadece insanların farkındayım. Bu beni artık etkilememeye başladı gerçekten. İşte seçtim ve öğrendim ve kendimi bildim. Kendini bilmektir durum. Kendini yaşamaktır durum. Kendi kudretini görmektir durum. Tanımlamalardan çıkmaktır durum. İşte siz bu güneşi nasıl tanımlıyorsunuz? Tanımlıyor musunuz yoksa o enerjiyi mi alıp kabul ediyorsunuz? Ram'ın dediği gibi sabah güneşine baktığınız zaman on beş dakika o yaratıcı güç, o enerji molekülleri hücrelerinizi aktive eder. Tanrı bilinci aktive eder hücrelerinizi işte. Bunu ne kadar yapıyorsunuz? Ne kadar kendinizi disipline ediyorsunuz? Ne kadar kendinize önem veriyorsunuz? <laughs> Kiminiz ilişkiler istiyor, kiminiz Araba, evler istiyor, kiminiz farklı bir şey istiyor. Evet, bunun için siz ne yapıyorsunuz? Soru soruyor musunuz? Bu enerjiyi koyuyor musunuz? Sadece sorup bırakıyor musunuz? Yoksa sorduğunuz sorunun kafası, kafanızdaki cevaplara uyuşmadığı için ret mi ediyorsunuz aslında o e, talep ettiğiniz şeyleri? Gerçekten biz toplum olarak tembel olduğumuzu görüyorum ben. Tembel varlıklar, koala gibi. Ama koala da bu dünyaya katkı. Ya siz nasıl katkısınız? Evet, hazlarınız sizi gerçekten kendiniz olmak için mi var, çeldirmek için mi var? Ona bakmak gerekiyor. Yoksa nefsimiz dediğimiz o şey bize uzaklaştırılan ve yaratıcı güç olan o nefis sizi çeldiriyor mu yoksa yoksa ileri mi itiyor? Nefisten bahsetmek istedim. Nefis dediğimiz şey köreltmekten dediğinlerde bizi. Hayır, o bizim yaratıcı gücümüzdür bilhassa. Yaratıyorduk o nefisle biz. Yaratıyoruz o hazla, hedonizmle. Evet, neşeyle yapıyoruz çünkü. Çünkü biz neşeyle yaptığımız zaman, mutlu, mutlu olduğumuz zaman çünkü biz kontrol edilemiyoruz tatlışlar. Ve çünkü birçok varlıklar var. Neşe, hedonizm, zevk deyince alkol masalarından ve seks bağımlılığından başka anlamayan birçok varlıklar var tabii ki burada. Bu böyle çalışmıyor tabii ki. Hedonizm demek, yaratıcılık demek gerçekten nedir biliyor musunuz? Sizin varlığınızı, sizin kudretinizi ortaya çıkartır bunu iyi bir şekilde kullandığınız zaman. Evet, bayanlar hele o hedonizmden kaçmak için, hele o kendini yaptığı yapıştırmamak için derler ya toplumda. Evet, kaltak olmaya gönüllü müsün deriz. Evet, fahiş olmaya gönüllü müsünüz deriz. Ama yapmak anlamına gelmiyor. O kadar implante edilmiş ki fahiş olmamak için zihinlerimizde fahişelik yaptığımızdan ne haber? Kaltak olmamak için asıl kaltaklığı kendimize yapıyoruz. Bundan ne haber? İşte ne kadar kendimize dürüstüz ve ne kadar kendimizi seçiyoruz ve ne kadar kendimizle birlikteyiz. Ve ne kadar aslında kendi yaşamımızda biz oluyoruz. Ben oluyorum. Ben olunca biz olabiliyoruz. İşte asıl dürüstlük ve asıl kaltak olmamak kendine aslında baktığımız zaman. Bırakın kelimeleri, düşünceleri, hisleri, duyguları, hepsi de yalan. Hepsi de tröle. Asıl olan enerji, asıl olan o muhteşem Tanrı bilinci. Tanrı'yı kelimesi de yok artık. O bilinç, o bilince ulaştığınızda gerçekten tanımlama olmuyor, sadece yaşıyorsunuz. Sadece eylem, sadece neşe, neşesine yaşıyorsunuz gerçekten. Çünkü tanımlamalar bizi her zaman sonuçlardan götürdüğü için farklı olasılıklar asla ve asla hayatımıza gerçekten katkı olamıyoruz. Evet, gerçek biz kendimizi ne kadar çok seçiyoruz. Gerçek Akses'in içine girdiğimde de demiştim, kudretli olanlar burada olur. Ve ben bir kez daha kendimin kudretli olduğunu, varlığını kabul ediyorum. Bu Bandırma sokaklarından sesleniyorum tabii ki. Ve bunu görebiliyorum kendimde aslında. Evet, çok uğraştım, üzüldüm, dağıldım, canım acıdı belki de. Acıdı. Evet, hepsini yaşadım. Seminerlerimde herkesin anlattığı şeylerin hepsini yaşamışım bir baktığımda. Yaşamadığım bir şey kalmamış. Niye? Çünkü ben kendim olmayı öğrendim. Niye? Şu anda onun nasıl değiştiğini gördüm. Değiştirilebileceğini gördüm. Siz yaşamınızda ya kendinizi değiştirirken gerçekten etrafınızı mı değiştiriyorsunuz? İşte kaybetmeye gönüllü olmak demek aslında her şeyi bırakmak demek. Ayrılık anlamında da değildir bazen kaybetmeye gönüllü olmak. Evreninde olur ama her şey senden uzak olur. İstediğinde de yanında olur. Gerçekten siz kendiniz olmayı seçiyor musunuz? Dünya değişti. Matrixlerden çıktık. Siz eğer zihninizden gidiyorsanız zaten Matrixlerdesiniz. Evet. Habire kendinizi değiştirmeye çalışıyorsunuz. Habire kendini bulma çabaları. Kendini bulma çabaları yok. Her şeyi bıraktığında, bakış açılarını bıraktığında gerçekten her şey senin alanında oluyor. İşte bu çocuklar gibi neşeli olabiliyorsunuz canlar. Evet, kendin olmak harika bir şey. Kendin olmak yüce bir şey. Her şeyin farkındasın. İnsanlar bana da deli demişlerdi. Ben kazandığımı kendime yatırım yaptım. Şu anda da bunun meyvelerini yiyorum. İşte yeni dünyanın ne olduğunun farkındayım. Yeni yaşamın ne olduğunun farkındayım. Önümüzdeki hafta sürprizlerle başka yerdeyim aslında. Orada hangi kapılar açılacak ben de merak ediyorum. Açmaya gidiyorum gerçekten. Hangi bilgiler akacak ben de merak ediyorum. Çünkü orada olmam gerektiğinin farkındayım gerçekten. Enerjiyi takip ettiğinizde ne olması gerektiğinin farkında olursunuz gerçekten. İşte siz neyi seçiyorsunuz? Dramlarınızı mı? Cumartesi kutsal gecelerinizi mi? Kadın kız muhabbetlerini mi? Alkolizmi mi? Yoksa ya evim olsun, arabam olsun veya sevgilim olsun. Hepsini yapın ama işe yaramıyor arkadaşlar kendiniz olmadıktan sonra. Hep arayış, hep arayış gerçekten. Şöyle güneş arkamda yapayım. Muhteşem bir alan. Ve gerçekten de şunu aktarmayı seçiyorum. İster dinleyin, ister dinlemeyin, bu benim artık umurumda değil. Sadece beni dinleyenler var, onu biliyorum. Kendin olma kudretinin yüceliği muhteşem, tanrısal varlığını fark etmek muhteşem. Her zaman diyorum, anında yaratın diyorum. Evet, her şey senin için keyifli ve neşeli. Artık ne oymuş buymuş yok alanında gerçekten. İşte Olmadığı zaman kendisindir. Ve enderdi kudretli insanlar. Başka bir şey söyledi, söylemeyeceğim burada. Burada olur. Evet, o kudretli insanların şu anda hiçbir alanında değil. Bir bakıyorum ki sadece birkaç kişi alanındayız. Aslında aldığımız sınıfların kıymetini bilip de tekrar tekrar dinleyip de. Siz gece o keyifli uykularınızda uyurken ben gece o kayıtları dinliyordum. Siz keyifli kadehlerinizi tokuştururken ben tekrar tekrar o sınıflara giriyordum. O ağladığınız, mızıldadığınızda çıkış olmadığınız durumlarınız varken ben neler yapabilirim diye soru soruyordum ve çabalıyordum, emek veriyordum. İşte emeğimin karşılığını alıyorum. Emeğimin karşılığı, bazen danışanlarım benden e, indirim talep eder. Gerçekten benim karşılığım yok. Yaptığım işin karşılığı yok. Yaptığım alanın karşılığı yok. İş olarak görmüyorum. Çünkü her şey bir sihir gibi hayatında değişiyor insanların. Bunu görenler var. Görmek istemeyenler de kendi bilirler gerçekten. İşte yaşamınızda siz neyi seçiyorsunuz? Ben kendimi seçtim. Siz de kendinizi seçin gerçekten. Bu Bandırma'nın böyle güneş batarken harika, muhteşem güzelliğini tattırmak istedim size. Harika bir yer Bandırma. Harika bir alan Bandırma ve muhteşem bir alan Bandırma. Evet. Siz ölmeyi mi seçiyorsunuz yoksa yaşamayı mı? Ben yaşamayı seçtim. O ölüm kodlarını aslında D N A'larımda iptal ettim. Yok, ölmek diye bir şey yok, yaşlılık diye bir şey yok. Kelimelerim dahi değişti. Bazı insanlarla konuştukta idare eder, idare ederler gitti. Şükran duygusuyla buradayım. Şükranım evrene, şükranım Yaradanıma, şükranım insanlara, bana böyle zorlatan insanlara da şükranım. Çünkü onlar ben olmamı sağladı. Şükranım aileme, ben olmamı sağladı, sağladı. Aile kavramı yoktur bende. Hepsini boşadım çünkü. İşte siz bunu nasıl yapabilirsiniz kendiniz olmak için? Sizler yapamazsınız gerçekten. Kudretli varlıklar değilsiniz. Mızıldanır durursunuz. Kurban rolüyle bu yaşamı aslında gerçekten. Bence de yapmayın, seçmeyin de. Bu yol çetin bir yol. Bu yol kolay olmayan bir yol. Lakin şu anda ben derim ki bu yol mu yoksa şimdi yaşamış, yaşamış olduğunuz çetin olmayan yollar mı? Şu anda da zorluk yaşıyorsunuz. Mutsuzsunuz çünkü. Mutluluğun ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Habire kurban rolünde yaşıyorsunuz. Evet. Seçim, seçim, seçim. Kurban rolünde oynamak da seçim. Her şey bir seçim. Her şey bir seçim gerçekten. Ben kendi yaşamımı seçtim, kendim olmayı seçtim ve bunun kudretini görüyorum. Ve gidiyorum. Daha da gideceğim. Durmayacağım. Benim kodlarımda yok ölüm, benim kodlarımda yok. Benim kodlarım, kodlarımda neşe var, benim kodlarımda bilmek var, bilinç var. Her şey oldu bitti.
Siz daha sancılarını yaşayın koydum. Yaşayanlar yaşasın. Evet. Neyi düşünüyorsanız odur. Seçimdir her şey. İstemediğiniz hayatını yaşıyorsanız zaten cehennemdesiniz. Kaostasınız. Boş verin, yaşayın, devam edin. Hiç kendinizi seçmeyin siz. Hep ailenizin hayatını seçin. Hep başkalarının hayatını seçin. Sorgulamayın hiç hayatınızda. Ben ne istiyorum demeyin. Çocuklarınızın hayatını seçin. Ben ne istiyorum asla demeyin kendinizi. Ön, arka plana atın ki insanlar sizi değersizleştirsin. Zaten siz kendinizi değerli hissetmiyorsunuz ki. Sevmiyorsunuz ki işte. Sevmediğiniz için tabii ki sırtınızdan bıçaklanmanız orası değil. Her şey bir seçim diyorum ben size. Evet, ben e, param yokken bu işe girdim. Kendimi seçtim. Seanslar aldım on yıldır. Evet, bunun karşılığını görüyorum ben. Beni bilenler biliyor. Bilmeseler de umurumda değil. Ben kendim için yapıyorum her şeyi. Şükürler olsun. Kendim için yapıyorum. İsteyen anlar, ister anlamaz, isterse kişiler burada kendi e, hikayelerimden anlatır. Her şey bir seçim. Evet, kendine emek vermek. Eş, sevgili değil, kendin. İlk önce ben, sonra biz gerçekten. Biz neyi seçiyoruz bu dünyada? Ben kendimi seçtim, bu evreni seçiyorum ve yaşamı seçiyorum. Yaşam harika, keyifli ve muhteşem. Bana göre muhteşem. İşte bakın yaşam bu. Gördüğünüz gibi. Ne kadar şanslıyız değil mi? Yaşam bu. Yaşam harika. Yaşam. Evren biziz, dünya biziz. Dünya bizim kafamızda. Burada değil. Bunu anladığınızda anlayacaksınız. İşte araştırın kendinizi. Kaşifler olun. O popolarınızı yerinizden kaldırın. Tembellik zamanı bitti gerçekten arkadaşlar. Ve keyif zamanı başladı. Muhteşemlik, harikalık zamanı başladı. Ben bunu yaşıyorum. Yaşanılabiliyormuş. on yıl önce haberim yoktu. Evet, siz de yaşayın derim. Gerçekten. Siz bilirsiniz, isterseniz kurban olun, ölün. <laughs> Öldürün de kendinizi. Bu benimle alakalı değil çünkü gerçekten. Ben katkı olmayı seçiyorum bu evrene. Ben katkı olmayı seçiyorum kendime. Ben katkı olmayı seçiyorum kızım isterse. İsteyenlere katkı olmayı seçiyorum. İstemeyenlere hiçbir şey yapmayı seçmiyorum gerçekten. Her şey bir adım aslında. Hele kadınlarımız o popolarını yerden kaldırsın. Yeter artık. Yeter çocuktur, çocuktur, sevgili muhabbetleridir. Kendi kudretinizi görme zamanı. Kendi gücünüzü görme zamanı. Bilinmeyene bilme ve keşfedilmeyen toprakları keşfetme zamanı. Evet. Siz ne kadar kudretlisiniz. Bilin ki karşıdaki e, kişilere ilham alıyorsanız, hikayelerini gerçekten sizi bir yerinize dokunuyorsa bilin ki sizde o da vardır. Her şey seçim. Her şey keyif dediğinizde <laughs> Sabahlara kadar sekstir, sabahlara kadar eğlenmektir gelmesin, alkol masası gelmesin keyif dediğinizde. Keyif dediğinizde sizin, o da gelsin de bu kadar değil, keyif dediğinizde yolda yürürken bile keyiflenebilirsiniz. O haz ve o muhteşem arzulamak talebi harika bir şey. Bunu yapabilirsiniz. Evet, o kadar insanlara gelin diyoruz, eğitim alın diyoruz ama seçmiyorlar. Seçmesinler. Ondan sonra mızıldanıyorlar, mızıldasınlar. Değişmeyecek hiçbir şey. Değişmesin. Kurban rolüne alışmışlar çünkü onlar değişmeyi seçmiyorlar. Evet, bunları yapınca oluyor. Hele bars alınca da harika oluyor. Gelin sınıfları isterseniz. Siz bilirsiniz. Ben paramı zaten başka şekilde yaratıyorum. Burası benim için katkı. Hiç de değil. Bir sürü işim var. Tekstildir, odur budur. Yani para için de yapılmaz gerçekten, insanlarla uğraşılmaz. Lakin ben bu alanı seviyorum. Bu alan en ustası olduğum alan. Gerçekten ben bu konuda kendime güveniyorum. Her şey bir seçim. Kendinize çok iyi bakın. Bu Bandırmadan ve harika güneş batımından. Sevgiler, mucize zanlar. Evet, görüşürüz. Kendinizi seçin. Seçerseniz oluyor, seçmezseniz gerçekten olmuyor. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.